Selamlar herkese arkadaşlar. Bugün sizler için harika zorlukta bir permütasyon sorusu seçtim. Arkadaşlar ben bu soruyla bu sene birden fazla kere karşılaştım ve arkadaşlar şunu söyleyeyim. Daha bu soruyu çözen bir öğrenci görmedim. Bak çok net söylüyorum ben size bunu. Bu soruyu çözen bir tane bile öğrenci görmedim. Soru gerçekten çok güzel, kaliteli bir soru. Şimdi videoyu durdurun arkadaşlar. Daha sonra çözmeye, daha sonra videoyu izleyin bakayım doğru çözmüş müsünüz? Yorumlarda doğru çözenler kendilerini belirsinler arkadaşlar. Evet, biz de sorumuza başlayalım. Bu arada arkadaşlar videoyu durdurup geri gelen arkadaşlarımıza sesleniyorum. Biliyorum ki 72 buldunuz doğru cevabı. 72 olduğuna eminsiniz hatta. Bakalım acaba 72 mi? Görelim bakalım arkadaşlar. Şimdi bu arada 13 en sevdiğim sayıdır. Burada da soru 13. soruymuş. Bu bir rastlantı mı bilemiyorum. Haydi bakalım. Şekilde gösterilen 4 farklı bölgenin her biri 4 farklı renkten istenilenlerle boyanacaktır. Sarı, kırmızı, mavi, siyah renkleri kullanacakmış. Komşu bölgeler farklı renklerde boyanacakmış. Ve arkadaşlar bakın bunlara da 2 tane örnek boyama vermiş. Bu boyama kaç farklı şekilde yapılabilir? Arkadaşlar bakın komşu renkler. Mesela ben buraya sarıya boyadığımda şurayı ve şurayı sarıya boyamıyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar bunlar birbirinin komşuları. Şimdi şunları bir silelim. <clears throat> Siz diyorsunuz ki hocam ben burayı 4 taneden birini seçerim, tamam mı? Ona boyarım diyorsun. Sonra buraya 3 tane kalıyor. Sonra diyorsun ki burayı da 3 taneden birine boyarım diyorsun. Şimdi burada bir renk var. Burada bir renk var. 2 tane renk kullandım. Buraya da 2 tane kalıyor diyorsun. Sonra diyorsun ki hocam 4 kere 3 12, 36, 72 diyorsun. C diyorsun. Yanlış. Çünkü sınava giren öğrencilerimizin %99'u 72 yapacak. Bu kanalı takip eden öğrencilerin yani %1'lik dilim diyelim bu soruyu doğru yapacak arkadaşlar. O yüzden çok şanslısınız. Şimdi gelin. Bakın ben bunların baş harfleriyle boyaları adlandırmak isterdim. Fakat sarı ve siyah olduğu için şöyle diyelim mesela. Biz boyalarımızın renklerine X rengi, Y rengi, Z rengi bir de T rengi olsun. Arkadaşlar ben burayı mesela X ile boyayayım. Buraya da Y ile boyayayım. Tamam mı? Ben az önceki çözümde neden doğru cevap gelmiyor biliyor musunuz? Çünkü siz burayı 2 seçtiğinizde saymadığınız ihtimaller var. Saymadığınız durumlar, gözden kaçan durumlar. Şimdi onları göreceğiz. Bakın ben ilk arkadaşlar satırı ne seçtim? X, Y ile boyadım. Ben X, Y ile boyadıktan sonra mesela bu X'i ben 4 tanenin içinden seçiyorum. Y'yi 3 tanenin kalan 3 tanenin içinden seçiyorum. Yani ben ilk satırı 4 kere 3'ten 12 farklı şekilde boyayabiliyorum. X ve Y seçtikten sonra ikinci satır arkadaşlar bakın şurayı ve şurayı boyamam gerekiyor. Neyle boyayabilirim?
arkadaşlar Y ve X ile boyayabilirim. Bu bir. Şuraları. Daha sonra Y ve Z ile boyayabilirim. Y ve T ile boyayabilirim. Yani ben burayı Y boyadıktan sonra buraya X, Z, T boyası yapabiliyorum. C, T. Daha sonra arkadaşlar ben burayı neyle boyayabilirim? Z ile boyasam ilk satırı. Z ile boyasam burayı neyle boyayabilirim? X ile boyayabilirim. Neyle boyayabilirim? Z ile boyadıktan sonra T ile boyayabilirim. Doğru muyuz? Z boyadıktan sonra X ve T ile boyayabiliyoruz. Devam edelim. Başka yok. Arkadaşlar ben burayı bir dakika şuraya bir şey geldi. Kapattım onu. Evet devam ediyorum. Ben burayı arkadaşlar Y ile boyadım. Z ile boyadım. Sırada T var. Yani ben burayı T ile boyadıktan sonra burayı X ile boyayabilirim. Ve arkadaşlar ben burayı T ile boyadıktan sonra burayı Z ile boyayabilirim. Başka da ihtimal yok. Tüm durumları yazdım. Kaç tane var? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani arkadaşlar ben burayı böyle boyadıktan sonra 12 farklı şekilde şu satırı da 7 farklı şekilde boyayabiliyorum. Ve 12 çarpı 7'den de bizim sorumuzun doğru cevabı olan D şıkkı 84 geliyor. Yani gerçekten inanılmaz bir soru. Sınavda çıksa iddia ediyorum %1'lik dilim bu soruyu doğru yapar. Yani sınavın ayarıyla oynar bu soru. Öyle bir soru. Diyorum ve hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.